Letonya'da dün yapılan erken genel seçimlerin galibi Rusya yanlısı muhalefet partisi oldu. Letonya'daki etnik Rus azınlığı temsil eden solcu Uyum Merkezi Partisi oyların %32'sini aldı. Aynı zamanda başkent Riga'nın belediye başkanı olan Nils Usakov, sosyal ve ekonomik açıdan diğer partilerle birlik olmaları gerektiğinin altını çizdi. Her şeyden önce Letonyalı siyasetçilerin sosyal açıdan daha fazla sorumluluk sahibi olmaları için çalışmalıyız.
Нам нужно работать над тем, в первую очередь, чтобы, с одной стороны, сделать латвийскую политику более социально ответственной, это значительная проблема для страны, которая только пережила экономический кризис, и дальше совместными усилиями выходить из экономических проблем.
Bu ekonomik krizi atlatmayı başaran bir ülke için en büyük sorun. Sonrasında ise ekonomik sorunlarla baş etmek için güçlerimizi birleştirmeliyiz. Eski devlet başkanı Valdis Zatlers'in Reform Partisi %20 oy oranıyla ikinci gelirken şu anki başbakan Valdis Dombrovskis'in Birlik Partisi oyların %17'siyle üçüncü oldu. Uyum Merkezi Partisi'nin tek başına hükümeti kuracak çoğunluğu sağlayamaması nedeniyle merkez sağdaki iki parti yanlarına alacakları bir partiyle koalisyon kuracak durumda.